Arasın <static> <Breed> <cantim> <staple> <Elena> <Mitim> iki Ben bütün fakirlerin hepsini <laughs> Biraz da kaba girebilir miyim? <laughs> bütün fakirler... <fessizlik> Düşündürücü. Düşündürücü ve komik. Yani hemen anlaşılmayacak ama komik atar. Yani. Bize her yer İzmir yazar. Tweet atmaz. Bilmiyorum yani eğer aklıma gelseydi atmış olurdu. Uyanın ey millet derdi. Hakan Hepçam benim her şeyim. Sebep çizce favlayın. Attım zaten. Maluda'yla karşılaşma ihtimalimi sevdim dedim. Gerçekten bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Abdülhey Polat'la barışsın. Almanya'daki halama selam yollardım. Ay ben bulamadım çünkü sen. Bütün dünya çocuğusun. Yapacak <laughs> bir şey bulamam ben ya. ya. Enilerin insan olduğundan bahsederdim ya. En güzel benim derdim, en harika benim derdim. Beni takip edin derdim. Takip edebilirsiniz yani. <laughs> Et amcaoğlu. <laughs> <laughs> ne kadar yalan sahte iş varsa hepsini yazardım. Onun numara fenomen olur. Fenomeno diye atardım herhalde. Çünkü Fenomeno'yu açıklamak istiyorum. Fenomeno Luis Nazario de Lima Ronaldo'nun lakabıdır. Ben onu çok sevdiğim için Fenomeno diye yazardım.